Dikkat köpek var yazmış ama dikkat aslan var bence yazması gerekiyordu.
Bu da benim aslanım. Birol.
Değerli dostlar, gerçekten son dönemlerde gördüğüm en iri köpeklerden bir tanesi. Abi girmemize izin vermiyor. Emin misin abi bir sorun olmayacak? Abi bunu görüp ben zaten içeriye girecek hırsız varsa çalsın bırak ne istiyorsa. Ama öncesinde bir telin arkasından alıştırma yapmak istiyorum.
Şu
İzin olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Değerli dostlar, villanın dışına çıktım. Kötü niyetli bir hırsız gibi şimdi duvarın yanına yaklaşmaya çalışacağım.